Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kart eşleşme etkinliği nedir, nasıl ilerleme sağlanır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar etkinliklere girelim. Hemen kart eşleşmeye git diyelim. Arkadaşlar burada solda gördüğünüz gibi burada ödül, görevler yaparak burada paralar alıyoruz etkinliğin parasından. Burada bildiğiniz gibi görevler var. Etkinliği bir defa paylaş, zırhlı mecha kullan ve benzeri görevler. Arkadaşlar meydan oku ise sağda gördüğünüz meydan oku var. Orada ise meydan oku diyoruz. Meydan oku dedikten sonra arkadaşlar burada mücadele olacak. Mücadelede ne yapıyoruz gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor pardon. Burada arkadaşlar aynı kartları bulmamız gerekiyor. Aynı kartlardan bulduğumuz zaman ödüller alıyoruz. Mesela şu an ben bir tutturmaya çalışıyorum. Evet, şu anda tutturdum bunu. Şu da galiba şununla mı? Hayır, tamam. Bununla bu. Evet arkadaşlar böyle kartlar eşleştiriyoruz. Kartları eşleştirerek de <clears throat> belirli miktarlarda ödüller alıyoruz. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A G aldık. Böyle böyle ödüller gitgide güzelleşiyor. Gitgide daha iyi ödüller alabiliyoruz arkadaşlar. En sonunda tabii ki de bize bedava <clears throat> set veriyor gördüğünüz gibi. Bedava set veriyor arkadaşlar. Bence set gayet güzel. Yani iş yapabilir bir set bence arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, daha böyle daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.